M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'a yaptığı çağrının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sessizliği dikkat çekiyordu değerli İlke T V izleyenleri. Cumhurbaşkanı'nın Devlet Bahçeli'yi tebrik ettiği öğrenildi.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'a yaptığı bu çağrının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan herhangi bir açıklama yapmamıştı. Bahçeli'nin halen gündemdeki çağrısıyla ilgili sessizliği dikkat çeken Erdoğan'ın konuşmasından dolayı Bahçeli'yi tebrik ettiği öğrenildi. Hükümete yakın Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Bahçeli geçen haftaki çağrısını Erdoğan'dan habersiz yaptı. AK Parti'nin de büyük oranda Bahçeli'ye destek verdiği aktarılan habere göre parti kaynakları M H P liderinin çıkışı için değerli bir çıkış olduğu yorumunda bulundu. Kürt meselesinin hiç konuşulmayanlar tarafından konuşulmaya başlandığını vurgulayan yetkili, sürecin Orta Doğu'daki gelişmelerle doğrudan ilişkili olduğunu belirtti.